Sevgili Şehit Murat Adsen İlkokulu öğrencileri, temiz ve sağlıklı bir okulun kahramanları olmak sizin elinizde. Hadi tuvalet ve lavabo kullanımı ile ilgili kuralları öğrenip okulumuzu daha güzel bir yer yapalım. Şehit Murat Adsen İlkokulu öğrencileri için tuvalet ve lavabo kullanım kuralları. Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün hepimizin okulumuzu daha temiz ve sağlıklı bir yer haline getirmesi için dikkat etmesi gereken çok önemli konular, kurallar hakkında konuşacağız. Tuvalet ve lavabo kullanımı. Kural bir. Tuvaletlerin temiz kullanımı. Tuvaletlere girerken nasıl temiz bulmak istiyorsanız çıkarken de aynı şekilde temiz bırakmalısınız. Tuvaletin kapısı kapalıysa kapıyı tıklatın, boş ise tuvalet kabinine girin. Tuvalet doluysa boşalmasını beklemelisiniz. Tuvaletin yüzeyine değil, tuvaletinizi deliğe yapmalısınız. Tuvalet yüzeyinde herhangi bir kalıntı kalmışsa çıkmadan önce mutlaka temizlemelisiniz. Tuvaletten çıkarken sifonu mutlaka çekmelisiniz. Eğer sifon yoksa çıkmadan önce hortumu veya maşrapayı kullanarak tuvalet kabininin içini iyice temizlemelisiniz. Kullandığınız tuvalet kağıdı, havlu kağıtlarını çöp kutusuna atmalısınız. Tuvaletlerin deliğine ve tuvalet kabininin içine hiçbir şey atılmamalıdır. Çöpler, yani kağıt, ıslak mendil, yiyecek, yiyecek içecek paketleri, meyve suyu kutusu gibi şeyler okulun diğer alanlarındaki ve sınıflarınızdaki çöp kutusuna atılmalıdır. Tuvalette oyalanmamalısınız. Tuvaletten çıkarken kıyafetlerinizi düzelttikten sonra oyalanmadan çıkmalısınız. Kural iki. Suyu ve ışığı israf etmeyin. İşiniz bittikten sonra musluğu mutlaka kapatın. Gereksiz yere suyu açık bırakmak hepimiz için büyük bir kayıptır. Lavabo ve tuvaletten çıkarken ışığı kapatın. Kural üç. Ellerinizi temiz tutun. Tuvalete girmeden önce ve tuvaletten çıktıktan sonra ellerinizi sabunlu suyla en az yirmi saniye boyunca güzelce yıkayın. Bu hem sizin hem de arkadaşlarınızın sağlığı için çok önemlidir. Kural dört. Mahremiyet ve saygı. Her tuvalet kabinine yalnızca bir kişi girmelidir. Kabine giren arkadaşınızı rahatsız etmemelisiniz. Tuvalet kabinine girince kapıyı mutlaka kapatıp kilitleyin ve işiniz bittikten sonra tuvalet kabininden hemen çıkın.
Kural beş. Lavabo kullanımı. Lavabolarda ellerinizi yıkarken yerlere su dökmemeye dikkat edin. Eğer su dökülmüşse yerdeki su birikintisini dağıtmayın, lavabo ve tuvaletlerde suyla oynamayın ve temiz bir şekilde bırakmaya özen gösterin. Lavabolardan asla su içmeyin çünkü bu sağlığınıza zarar verebilir. Kural altı. Teneffüslerde tuvalete gitmeyi unutmayın. Ders zili çalmadan önce, yani teneffüslerde tuvalet ve lavabo ihtiyaçlarınızı gidermeye çalışın. Bu ders sırasında dikkatinizin dağılmasını önler ve öğretmenlerimizi zor durumda bırakmaz. Kural yedi. Sorunla karşılaşırsan bunu birine bildir. Eğer tuvalet ya da lavabolarda bir problem fark ederseniz, örneğin musluk bozuksa, öğretmenlerinize ya da görevli personele hemen bildirin. Son olarak hepimizin amacı okulumuzu temiz ve sağlıklı bir yer haline getirmek. Unutmayın, tuvaletleri ve lavaboları doğru kullanarak hem kendinize hem de arkadaşlarınıza saygı göstermiş olursunuz. Temiz lavabo ve tuvaletler hastalıkların yayılmasını önler ve hepimizin daha sağlıklı bir okul ortamında öğrenmesini sağlar. Şehit Murat Atsen İlkokulu öğrencileri olarak hepinizden bu kurallara uymanızı bekliyoruz. Hep birlikte daha güzel bir okul için hep beraber çalışalım.